İstediğim yere geldim de orası neresi? Şu yapı herhalde türbe. Yalnız var ya, yol da yok ha şey. Şuraya motor girer herhalde. Tam motor yolu yapmışlar. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar ben bir ikindi namazını eda edeyim. Sonra hazırlığımı yapayım. Türbede görüşürüz inşallah. İkindi namazını Kanuni Sultan Süleyman Han Camii'nde eda ettik. Şimdi Şeyh Davud Hazretleri'nin türbesine doğru ilerliyoruz. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Türbe dolu mu ki? Türbe dolu. Biraz bekleyeceğiz. Türbe dolu maalesef. Kadınlar falan var içeride. <clears throat> Türbe. Arkadaşlar türbenin giriş tarafı böyle bu şekilde. Bir kapı var. Kapıdan giriyorsunuz. Burada bir kapı daha var. Ayakkabılarımızı burada çıkarıyoruz. Giriyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm ya Allah dostları. Hay mübarek. Kaç sandık var böyle. <clears throat> Arkadaşlar Şeyh Davud Halveti Hazretleri'nin türbesinin yanında birçok sanduka var. Talebeleri ve halifeleri hepsi şeyhlik makamına varmış sanırsam. Tek tek bakarız şimdi. Şeyh İskender Oğlu Efendi. Şeyh Halil Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Abdullah Raşid Muhammed Efendi. Davud-u Halveti Hazretleri'nin sandukası. Ben mi göremiyorum? Allah Allah. Şeyh Halil, Şeyh Abdullah, Şeyh Halil Rahmi Oğlu Ali Rıza Efendi, Şeyh Celiloğlu Sabri Efendi.
Şu internetten sandukanın fotoğrafına bakarsam inşallah. Arkadaşlar çok tuhaf bir şey oldu. Davud Halveti Hazretleri'nin sandukasını arıyorum 2 saatten beri. Yani bakıyorum hiçbir levhada ismi yazmıyor. 2 tane levha yazmayan isim var. Sanduka var. Acaba onlardan biri mi? <clears throat> Yoksa başka bir ismi var da biz mi bilmiyoruz? Ama ben hayatında baktım. Davud Halveti Hazretleri Uzun Davud veya Davud-u Mudurni olarak da biliniyormuş. Ama bu isimlerin hiçbiri yazmıyor burada. Hani biraz şoktayım. Neyse. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Buradaki bütün Şeyh Hazretleri'nin ruhlarına bir İhlas-ı Şerif, 11 Fatiha-i Şerif. Pardon, onu da karıştırdım. Buradaki bütün Şeyh Hazretleri'nin ruhlarına bir Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif okuyup hediye edeceğiz ruhlarını inşallah. Davud Halveti'nin hayatında bilgi var. Yalnız öyle uzun uzadıya bir bilgi sahibi değiliz. Davud Halveti Hazretleri'nin hakkında uzun uzadıya bir bilgi yok ama çok az bilgi de değil. Normal bir bilgi sahibiyiz. Osmanlılar zamanında Mudurnu'da yetişen velilerden Uzun Davut olarak da biliniyormuş. Halveti şeyhlerinden Seyit Yahya Şirvani Hazretleri'nin talebelerindenmiş. İsfendiyaroğlu Kızıl Ahmet kendisinden ayrı bir muhabbet duyarmış. Şeyh Davud'a bir mektup yazmış. Tasavvuf talebeleri arasında pek malum, başkalarına ise gizli olan Devair-i Hamse'den bahseden bir eser yazmasını rica etmiş. Bunun üzerine Şeyh Davud da onun ricasını kabul edip Devair-i Sülük'ten 7 daireyi açıklayan Gülşeni Tevhid adında bir kitap göndermiş. Bu eser aynı zamanda Türkçe şiirlerle tasavvufta cezbe ve sülük hallerini anlatmaktaymış. Tasavvuf ehli arasında çok okunmuş ve uyulmuştur. Tasavvuftaki yüksek hakikatleri anlatan kıymetli bir eserdir. İnşallah bize de bir gün okumak nasip olur. Şimdi şimdiden merakımı cezbetti. Arkadaşlar az önce de söylediğim gibi Şeyh Davud Halveti Hazretleri'nin sandukoyu bulamadık. Sandukasını bulamadık. Hangi sanduka kendisine ait bilmiyorum. <laughs> Ama burada yattığı kesin. O sebeple bütün Şeyh Hazretlerine cümlesine bir Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif okuyup ziyaretimizi sonlandırıp buradan buranın 100 metre yakınında Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin kabrine doğru yola çıkacağız. Ben şimdiden dualarımı okuyayım. Şöyle türbeyi de size göstereyim. Yine ahşap mimarilerle süslenmiş şirin güzel bir türbe. Türbede tam 9 tane sanduka var. Dediğim gibi hangi sandukanın Şeyh Hazretlerine ait olduğunu bilmiyoruz. Buradaki bütün zatı mübarekler şeyh. Onda bir beis yok ama Şeyh Davud Halveti Hazretleri'nin sandukasını bulamadık maalesef. Ya da gerçek başka ismim vardı, biz mi haberdar değiliz onu düşünüyorum.
O da değil. Hayatında da öyle bir şeye rastlamadık. Evliyalar Ansiklopedisinde baktım, okudum, araştırdım ama öyle bir şeye rastlamadım. Tabela olmayan iki tane sanduka var. Ya onlardan biri ya da dediğim gibi biz başka <laughs> ismini bilmiyoruz. Neyse, dualarımızı edelim. Abdurrahman Tırsi Hazretleri'ne doğru yola çıkalım inşallah. Arkadaşlar şimdi Şeyh Davud Halveti Hazretleri'nin türbesinden çıktım. Şöyle size tarihi cami, Kanuni Sultan Süleyman Camii'ni şöyle bir dışarıdan göstereyim. Etrafında bir dolaşalım. Ne var ne yok. Bakalım. Orada büyük geniş bir kitabe var. Fahrettin Rumi tarikatı Zeyniye'den olup Yıldırım Beyazıt devrinde irşatla meşgul olmuştur. Aa bakın. Gezerken bir Allah dostunun kabrine daha denk geldik. Bir Fatiha-i Şerif'te 11 İhlas-ı Şerif Hazreti okuyalım inşallah. Biraz da şöyle yürüyelim bakalım neler var. Burada da kabirler var. Bakalım. Mehmet Rıfat Efendi. Hacı Hafız Mehmet Rıfat Efendi. 929 diyor. Daha önce nerede yattığını bilmediğim bazı Allah dostları da olabiliyor. O da ziyaretlerim esnasında karşıma çıkıyor. Çok şükür. Yalnız çok böcek var burada. Vallahi aşırı derecede böcek var. Neyse. Hazire bu şekilde. Bahçe bu şekilde. Cami tarihi bir cami zaten. Şöyle. Minareyi de göstereyim size. Çok güzel. Maşallah. Evet, şimdi Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin kabrine doğru gidelim inşallah. Buradan 100 metre uzaklıkta ters gidiyoruz. Şöyle yürüyeceğiz. Arkadaşlar, Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin medfun olduğu hazireye geldik. Kapıyı biraz zor açtık. Çok şükür açabildik. Esselamu Aleyküm ya Allah dostları. Esselamu Aleyküm. Abdurrahman Tırsi Hazretleri şu baştaki sandık olması lazım herhalde. Evet.
Sarıktan tamam. Çok açık bir yerde, evlerin arasında kalmış bir hazire. Sağında solunda evler var, işletmeler var, kafeler var. Şöyle göstereyim. Kafeler var. İşte lahmacun salonu bile var sağda solda. Yani çevresi biraz daha düzenli, tertipli olabilirdi. Çok ortada bir yerde kalmış maalesef. Burası da otelmiş herhalde. Allah Allah. Arkadaşlar Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin sandukası bu. Mermerden bir sanduka. Bütün öteki sandukalar gibi. Yanında da ondan sonra halifelik postunu giyen şeyh ve talebeleri var. Şöyle göstereyim. Kısaca tanıtmak gerekirse kendi İznik yakınlarında Tırse köyünde dünyaya gelmiş. Babası cami imamıymış. İznik'te bulunan Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'ne götürüyor. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri daha küçük yaşta olan Abdurrahman Tırsi Hazretleri'ni görünce çok seviyor. Bunu bize ver, bunun eğitimiyle biz meşgul olalım diyor. Babası da kabul ediyor. O günden sonra Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin terbiyesiyle, eğitimiyle Eşrefoğlu Rumi Hazretleri meşgul oluyor. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri'nde geçmiş videolarda görmüşsünüzdür. Kabrini ziyaret ettik. Babasının dahi türbesini ziyaret ettik. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri Hacı Bayram Veli'nin damadı ve aynı zamanda halifesi. Hacı Bayram Veli Hazretleri onu yetiştirdiği gibi o da Abdurrahman Tırsi Hazretleri'ni yetiştirip tasavvufta yüksek mertebelere ermesini sağlamıştır. Şimdi vakit kaybetmeden bir Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif okuyalım. Dönüş yoluna geçelim. Çünkü güneş batmak üzere, saatler 6'yı 10 geçiyor. Ne kadar erken yola koyulursam güneş batmadan bir an önce eve varmak daha mantıklı olur. Çünkü gece motosiklet sürmeyi pek tasvip etmiyorum, tavsiye de etmiyorum. Kazasız belasız gidelim inşallah. Sabah saat 10'da da mesai başlıyor benim. O yüzden bir an önce dönsem iyi olur. Tekrar hatırlatıyorum. Bir Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif okuyalım. Dönüş yoluna geçelim inşallah. Abdurrahim Tırsi Hazretleri'nin başucunda dualarımızı okuduk. Yavaş yavaş dönüş yoluna geçelim inşallah. Türbeyi edep ile, destur ile terk edelim. Esselamu Aleyküm ya Allah dostlar. Allah, Bismillah. Türbenin kapısını biraz, biraz değişik kapanıyor.
Hasan değişik kapanmıyor da ben kapatamıyorum. Çok da basitmiş. Şu şekil. Arkadaşlar bugün de Mudurnu'ya geldik. Allah dostlarını Mudurnu'da ziyaret ettik. Türbeleri başında dualar, Sure-i Şerifler okuduk. Bu köprü sağlam mı lan? Sağlam herhalde. Rabbim niyetlerimizi de ziyaretlerimizi de kabul eylesin. Yavaştan dönüş yoluna geçiyoruz. Şu Kanuni Sultan Süleyman Camii'ni size uzaktan şöyle göstereyim. Cami, minareyi falan görüyorsunuz. Şu önündeki ev gibi olan yapıda hemen şu bölüm Davudi Halveti Hazretleri'nin ve şeyhlik makamına ulaşmış talebelerinin türbeleri var. Ve hemen şu çaprazda da Abdurrahman Tırsi Hazretleri'nin türbesi. Çok yakınlar birbirlerine. Ziyaret etmek nasip oldu. Ziyaret esnasında gezerken Fahrettin Rumi Hazretleri'nin mezarı da çıktı karşımıza. Onu da ziyaret ettik. Şimdi yavaştan dönüş yoluna koyulalım. Saç baş iyice dağılmış benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle.